Bu dersimizde anlatım türleri ve düşünceyi geliştirme yolları ünitemizin dokuzuncu ünite testini çözeceğiz. Birinci ve ikinci soruları aynı paragraf üzerinden çözmemiz gerektiği için ben birinci soruyu çözdükten sonra paragrafı değiştirmeyeceğim. Siz ikinci sorunun seçeneklerini kitabınızdan takip ediyorsunuz. Birinci sorumuz şöyle. Bu paragrafta hangisinin ağır bastığını bulmamız istenmiş. Edebiyatta düşüncenin ardında bir düşünce daha olması, onun ardından yine bir düşünce olması iyidir. Böyle olmazsa edebiyat bir plastik masaya benzer, dümdüz olur. Yazar düşüncesini gördüğünüz gibi bizimle sohbet havası içerisinde ortaya koyuyor. Ne bunun adı? Tartışma. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuz ise bu paragrafta olmayanı bulmaya yönelik. Değerlendirdiğimizde edebiyatta düşüncenin ardında bir düşünce daha olması, onun ardından yine bir düşünce olması sıralamaya yer verildiğini gösteriyor. A'yı eliyoruz. Yaptığı benzetmenin öznel bir değerlendirme olduğunu söyleyebiliriz. E, plastik masaya benzettiğine göre zaten benzetme olduğunu da söylemek mümkün. Plastik masayla tahta masa karşılaştırıldığına göre karşıt düşünceye de yer verildiğini söyleyebiliriz ama paragrafta hiç örnek geçmediği halde örneklerle anlatımın somutlandığını söylemek yanlış olacağından cevap E seçeneğidir. Üçüncü sorumuz, gelecekten söz eden anlatımın özelliği değildir diyor. Değerlendirdiğimizde gerçeklerden yola çıkılarak tahmine dayalı bir anlatım yolu izlendiğini söylemek mümkün. Varsayım ile oluşturulur, verilerden yola çıkılarak olması istenen anlatılır ve öznel yargılara yer verilir. Peki gerçekleşmiş düşünceler mi anlatılıyor yoksa varsayım mı var? İkisi çelişiyor zaten. Cevap D seçeneği olacaktır. Dördüncü ve beşinci sorularımızı yine aynı paragraf üzerinden çözeceğimiz için yine ekran değişikliği yapmayacağım. Dolayısıyla siz beşinci soruyu paragrafımızın göz önünde bulundurarak kitaptan takip ediyorsunuz. Dördüncü sorumuz şöyle. Bu paragrafta hangisi yoktur? Kasabaya yaklaşıyorum derken ben yaklaşıyorum anlamını verdiği için birinci kişili anlatım var. Kızılırmak'ı çoktan ardında bıraktım. Devamında olayları sırasına göre sıraladığını da söyleyebiliriz. Bilgi verici cümleler de söz konusu çünkü nüfusun yoğunluğuyla başlayan paragrafta bunu verebilirim. Görsel ögeler de var. Yani betimleyici anlatıma yer verildi. Örneğe yer verilmediğinden cevap E seçeneğidir. Peki bu paragrafın anlatım biçimi nedir diyor beşinci sorumuz. Nedir paragrafın anlatım biçimi? Kasabaya yaklaşıyorum diye başlayan cümleden de anlaşıldığı üzere bir olay aktarımı söz konusu. Olay aktarıyorsa ne diyoruz buna? Öyküleme. Dolayısıyla cevap B seçeneği olacaktır.
Altıncı sorumuz bu dizelerin hangi anlatım türüne örnek olduğunu bulmaya yönelik. Verilen dizeler adı üzerinde dize ise lirik anlatım söz konusudur. Bu da coşku ve heyecana bağlı anlatım olduğunu gösterir. Cevap E seçeneğidir. Ünite testi dokuzu sona erdirmiş olduk.